Kişiye Gorki'nin netliği ve tutkusuyla benim üniversitem diyebiliyor musunuz?
Mert bizi oraya davet etti. İzmir'i sence haklandırmak istiyorum. Çok değerli bir soru. Evet, her zaman dediğimiz gibi üniversite aramızda kurulan şeydir. Ben bunu öğrencilerimle ya da onlara daha doğrusu katılımcılarım diyebilirim. O nedenle felsefe ve düşünme etkinlik paylaşımlarımı burada sözde üniversitenin dışına çıkardım. Kendi duvarlarımı kurdum. Kafelerde daha çok uygun olduğunu düşündüm. Fransız aydınlanması devrim filozoflarının yaptığı gibi
Bir kahve eşliğinde.
kahve eşliğinde her zaman hayatın lezzetlerinin eşliğinde bunu yapmaya çalıştım. Bilim dediğimiz şey bugün endüstriyel metanın kar güdülerek, çıkar güdülerek yapılan işletmelerine dönüşmüş ve üzerimizde bir işletme kurulmuş. Ve eğitim sistemi bugün de her yerde gördüğümüz gibi eğitim kurumlarında tasarrufa gidiyor. Oysa eğitimde tasarruf olmaz.
Olmaz.
Her binada tüm ışıkları yakmak,
Zorundayız.
bravo, bunu söylemen ihtişamı yaşatıyor bize. Sonra herkes işin içine girebilir. Kapılarımız herkese açıktır. Bir savaş olduğunda kralları, imparatorları, başkanları, yöneticileri görevden alırlar ve sadece tarih yazarları onların izini sürer. Oysa orada kraliçeler vardır, kadınlar vardır. Bizim kapılarımız sürgün kraliçelerin sığınağıdır. Üniversitelerimiz aramızda inşa ettiğimiz şeydir. Devtüm dediği gibi başkente yürüyoruz, yürüyeceğiz, yürüyoruz. Şu an yürümekteyiz. Bu yolculuk devam edeceğiz. Bu yolculuğun adı herkes bizim üniversitemizdir ve kozmetik medyumlarla, aygıtlarla, araçlarla kozmolojik bir yolculuk yok. Bunun sınırı yok. Çünkü sınırları her zaman zorlayacağız ve onları yıkıp geçeceğiz. İskender'in bir şehre girdiği gibi orayı dümdüz edeceğiz ve kendi kentimizi kuracağız. Bu böyle olmalı. Teşekkürler sorunuz için.
Rica ederim. Cevabınız için teşekkür ederim.
Ben de.